Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyuna başlayacağız. Evet, Soccer Game bir şey bir şey. Arkadaşlar böyle bir oyuna başlayacağım. Reklamlarda fazla gözüküyordu. Ben de bakayım nasıl bir oyunmuş dedim. Yükledim. Şimdi beraber deneyeceğiz. Bir dakika. Tamam. Drag to and release to shoot. Yani buraya çekerek şut atabiliyoruz. Tamamdır. O zaman şöyle yaparsam. Arkadaşlar çok sert attım. Mükemmel. Evet, paramızı da aldık. Ya şu reklamlar var ya, beni bitiriyor. İstemiyorum canım. Böyle aşırtmalı mı atacağız? O zaman adamın kafası yarıldı. Alalım 100 coin'imizi. Ama ya sabır ya Rabbim. Tövbe estağfirullah ya Rabbim. Ya şu reklamlar peşimi bırakmıyor ya. Evet. Şimdi av abo. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle olsa. Aa, hayır ya. Aa, tamam. Zaten 3 tane hakkımız varmış arkadaşlar. Onu fark ettim. Alalım 100 coin'imizi. Kardeşim. Aa, arkadaşlar. Bunun aynısı bende var. Bunun aynısı bende var. Aynısı bende var. Vallahi da billahi da aynısı bende var arkadaşlar. Gösterebilir miyim ki? Bir dakika. Yok lan, fotoğraf çektim. Neyse boş verin arkadaşlar. Bir başka videomda gösteririm. Evet, şimdi buradan Dorozlar direkt gol mü? Gol! İşte bu. Mükemmel gol. Azıcık sesi de açalım.
Evet. Aa, bu ne lan? Anladım. Buradan sektirip oraya gol atmaya çalışacağız. Ne kadar da çok sekiyormuş ya. Ya yeter. Arkadaşlar reklamları görmeyin diye geçtim. Bunun üstünden mi aşacağız? Bir dakika. Çok saçma bir şey ya, denedim ama. Evet. Evet. Toplar fıngır fıngır oynuyor. Yeter ama ha! Arkadaşlar böyle reklamlı şeylerde ay günlük hediye. Aldık günlük hediyeyi. Arkadaşlar Roblox videonun devamını istiyorsanız. O ne? Bu. Neyse. Biz yine devam edelim. Anam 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 anam. Çok sert bir şut geliyor. Adama yazık oldu. Gol mü gol? Her yerden sekti. Mükemmel gol. İstemiyorum canım. Evet. Sen neyiz? Arnavutluk. Ve İtalya'ya karşı oynuyoruz. Arkadaşlar oyun çok kolay. Easy. Yani bana çok kolay geliyor. Ya hayır, Arjantin mi? Atamam ben ona ya. Ya hayır ya, atmak istemiyorum. Niye attığımı da bilmiyorum. Ben Messi'ciyim arkadaşlar. Ronaldo hocalar kırmasın. Ronaldo da iyi futbolcudur. Yani. Şu reklamlardan bıktım. Yani çıkmasalar olmuyorlar. Bir dakika. Bekleyin arkadaşlar.
Ya. Profesyoneliz oğlum. Arkadaşlar son 5 turda yapıp bırakacağım. Aa! Türkiye'mizi vermiş. Geliyor Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yerde. Şimdi eller havaya. Aha, aha, aha. Ya ben bu takımdan niye atıyorum ya? Bu takımı da hiç sevmiyorum arkadaşlar. Normal seviyorum da. Neyse bir daha atacağım. Karamba. Ya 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 hayır. Ya yok böyle bir şey. Bir dakika. Toplar hala sekiyor. Geliyor. Al ya. Top kalmadı. Bam. Bir daha. Evet arkadaşlar bu son tur. Yani kaybedersem, yani bunu da kaybedersem video bitecek. Zaten kaç dakika oldu? 8 dakika olmuş. Arkadaşlar olmuyor. Son şansım. Gol be. İşte bu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu sefer de Yunanistan'ı vermişler. Tak. Bitti gitti. Çok kolay. Easy peasy. Ne oluyor? Heh. Bu da çok kolay. Hop. Hakan Çalhan. Ya ama yeter. Arkadaşlar bunu da atıp videoyu bitiriyorum. Anam. Arkadaşlar video bitti.